Ah gönlüm, bundan sana hayır yok. Yalnız biz bunu ye... O pezevenge bak, pezevenk sen yemedin mi? Bana bir yardım etsenize, bana bir yardım etsenize, bana bir el atsanıza bana. Bana bir el atsanıza, bana bana bana. Nereye gidiyorsun, nereye? Lülü lülü lülü, senin beni el atman lazım lülü. Senin bana el atman lazım lülü. Aynen öyle lülü. Süpersin lülü, bir tane daha lülü. <laughs> Ben de bu karakterin oyunu seviyorum moruk işte, ben de bu karakterin bunu sevdim, anladın mı? Ya Lülü baştan sen benim premsin ya. Aa, üç milyon Lülüsü var ha şunun. Ama erkek ismini aldanmayın. <laughs> Ne oldu şimdi? Kid Jax'e gitti. İbne Jax, mutlu musun? Geldin daldın bana. Ha? Onun dışında beyler beş yıldır hiç çekmedim. Gel gel buraya gel oğlum. Bırak senin neyine alsın o adam. beş yıldır hiç çekmediğim bir karakteri oynayacağım sizlere. Kanalda hiç videosu yok. İlk defa olacak. Yapmışken de en iyisini yaparım biliyorsunuz. Yanıma Lülü'yü çektim. En sağlamını çektim. Bakalım neler bekliyor bizi. Arkanıza yaslanın. Geliyorum geliyorum. Gel gel gel. Sen iki olamayacaksın ama ben iki olacağım lan. Ben iki olacağım lan. Aha aha aha. Bunlarda da yetmiş seksen k bir şeyler var lan. Neyse hasarımızı verelim madem. Madem öldüremiyoruz sıkıntı yok, hasar verelim. Bir tane daha vurup. Bir tane gel gel, kaşınıyorsun sen ha. Sağlam vurdum, sağlam vurdum. Tertemiz flash aldım. yüz K'da elli K'da pike falan var karşı tarafta. Çektim ulan ibna. Baba üç milyon dedik, boş yere beni deli diyor. Çektin ne oldu lan ibna ha? Ver kalkan ver. Kalkanı yok değil mi şimdi de ha? Kalkanı yok değil mi? Kalkanı yok değil mi? Ya kalkanın olsa indiremezlerdi. Sıkıntı yok oğlum, ben hallediyorum zaten ya. Sen niye atlıyorsun oğlum? Ben tutmayacak kite machine var burada. Deli misin ya? Aha öleceğiz anasını satayım. Gel lan erkek. Ha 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 hesaptı. E'nin hasarlı Q'nin hasarını bir de düz vuruşa hesapladım. Artist. Boş çar değil oğlum bu çar. Şimdi dönüp ayakkabı tabii ki bu oğlum, manyak mısın, ne ayakkabı? Bir tane daha pot alıyorum, mükemmel bir şekilde base'e gidiyoruz. Direkt başlayız moruk. Bu ikinci kanalımız ana kanalda karıştırıyor olabilir. Ana sayfanın düştüğü için abone olduğunu sanabilirsin, sürekli ana sayfanı bir kontrol et. Şaşıracaksın. beş yıldır YouTube'dayız, bu işi biliyoruz. Anladın mı? Onun dışında da bir video hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmazsanız seviniriz. Tam gaz devam ediyorum. Şimdi benim çocuk ölmezse iyidir tek başına. Şimdi şu büyük milyonu kaçırmayayım, başka bir şey istemiyorum. <laughs> Şaka mısın oğlum? Takım yok oluyor zaten. Bak işte bak bak üç milyon lülü ama hala milyonlara vurmuyor moruk. Bak işte ben ne diyeyim ki bu çocuğa şimdi moruk. Önemli olan arkadaşlar bir tane yüz liranız olması değil. on tane on liranız ol on tane on liranız olması değil, bir tane yüz liralık arkadaşınız olsun yeter. Öyle öyle işte, genel bir anlamı yok şu anki durumda ama kardeşim aman bana giriyor sesi veriyor. Hadi girelim Osman, hadi girelim madamına, madama girelim. Ben bir fight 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 bak bak gördün mü kaydı, gördün mü kaydı? Böcük yapsan oğlum adamı, böcük yapsan oğlum. Öldü lan bizim adam, öldü lan. Lan adam öldü lan.
Onun önüne geçme. Onu aldım. Baba mükemmel oynadık. Gene Lulu ile benim uyumu görüyorsun. O ipten aldım adamı, ipten. Adamı ipe de götürdüm. Ben götürdüm. Baba girer miyiz buna lan? Buna girmek riskli. Ama imkansız değil bence. Bana bir kalp ver. Bana bir şey ver. Lan oğlum. Sen ne işe yararsın? Ne bana ne bir şey veriyor, ne kalkan veriyor. Niye vermiyor? Allah Allah. Ayakkabı da bitireyim, bunu da alayım. Ben sınırları zorluyorum karakter. Yanımda üç milyon üç milyon. Kalkan verdin mi az önce sen? Hemen hemen sorguya çekiyorum. <laughs> Bu arada Discord'dan pere girdik. Discord'da gelip siz de açıklamadaki linkten. Arada böyle adam bulamayınca, alyan malyan uyunca. Ha, C D'de miydi? Niye D V D'de değil? <laughs> Koyup lan. Aba baba baba öne açılmış baba, milyonlar itmeye çalışıyor. Baba baba bütün yeri. Yakmadım mı lan seni şimdi? Dım. Onu yedin. Abını da yiyeceksin. Ha, milyonlar çık lan oradan. Bir tane ver, kalkan ver. Bak asist alsın diye görüyor musun? Çok cefakarım be. Bir adım geri attım, kalkan versin. Kim geliyor oğlum? Kim? Karşı ormancı kim? Kartus. O, o gelse ne olur lan? Ha? <laughs> Kartus kadar saçma, iğrenç bir yere görmedim. Onun da videosunu çekmedim. beş kere çekmeye çalıştım. Çekemedim ama. <laughs> Ben anlamıyorum onu. Oynayana saygım vardır ama bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum, çok zor o. Şimdi moruk bunları nasıl yeriz baba? Baba baba o bana görünmez gelip. O ne yapıyor? Hele bu ne yapıyor? Hele bu ne yapıyor? Bir dakika bir dakika bak bak bunları yine kule altı yiyeceğiz. Bunlar kule altından çıkmıyor yoksa baba. Adamsın. Adamsın dayıoğlu. <laughs> Şu an öldüm. <laughs> Aa, kara geldik. Gelmedik gelmedik gelmedik. Adamsın. Adamsın. Hiç fark etmez kule mule bana sökmez lan. O flash flash attı, tamam. Tamam yine ipten aldık beyler kendimizi. Kartusu atan mid tarafında, tamam rahatız. Şimdi baba çok zorlamaya gerek yok bence, dö- dönelim biz. Baba çekilme, ölme, ultisi, ultisi yok lan gerçi. Tamam dönelim, çok şımarmaya gerek yok bence ama burayı da itebiliriz bence bir. Tamam burayı da ettik, bir tane minyon fire verdik. Kaç, dön dön dön. İnşallah ölmem, amin. Aa son anda son anda son anda item de bitirmişiz, mükemmel. Ha, bunlar hep böyle kaçacak, biz herhalde kule altı keseceğiz bunları ha. Ha, şu an çekiliyorum. Ay öldüm. Rakip seriye bağlı. Toptaki adam seriye bağladı. Anasını satayım. Of of of. Şu an yediniz beni. Şu an yediniz. Şu an içimden geçiyorsunuz. Ay ne vuruyorum lan, gördün mü beni? Kanka onu bırak bırak bırak. Kaçar yani, yakalayamayız. Gel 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 gel. Herkese herkese bu taktiği yaptırıyorum. Pire giren benimle. Herkes bir gün bu taktiği yapacak moruk. T R'de şunu yapıyorlarsa bilin ki bizim, benim yüzümdendir ha. Bunu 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 olmaz mı? Bu değil. Bu kaçıcı kaçma skill'i var bunun. Boş ver. <laughs> E düştüğün yerde benim çiçeklerim var oğlum. Ha? Bu nasıl bir taktik lan diyor. Ha?
Ya çeksen ne olacak oğlum sen? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Gel şifa basayım sana gel. Gel tarayak moruk. Gel tarayak, gel tarayak. Ölümüne tarayak. Onu aldım, gel bunu da tarayak gel. Uy, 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 bana bir şey versene, bana bir şey. Zing. Vallahi öldürdüm lan. Oğlum Karthus kadar bu kadar zavallı bir şar görmedim, ciddi diyorum. Bakayım kaç skor var. Bakayım gelirim buraya, bizim buradan gittiğimizi. Aha geliyor lan. Vallahi gittiğimizi sandı büyük ihtimal. Geliyor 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 enayi. Ölme lan. Ulti de atarsam ölür bu arada. Ay mananı sokayım, şunun manası katlanıyor ya sürekli ya. Oğlum sen de bana hızlı bir şey versene lan arkadan. Vallahi deli öldü. Aha öldürdü. Aha. Tamam okey, o da olur, o da olur, o da olur. Okeyim ben ona. Sen yalan oldun moruk. Oynarız lan. Şşş, oynarız lan. Bekle. Sürpriz. Oğlum bana vereceğim, bana. Bana ver, hız ver. Geldi benim double buff'um geldi. Double buff'um geldi. Double buff'um geldi. Double buff'um geldi. <laughs> Ultin yoktur inşallah. Tamam yok. <laughs> Bottan oyun bitmiş diyor. Tabi lan ayıpsın oğlum. İki kule arasında fantezi yapıyoruz. Ve adamları şurada kaybettiği minyonlar. Bak gene geldi ya. Oğlum akıllanmıyor musun lan sen? Beni gene tek bıraktın. Beni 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 tek bıraktın. Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada? Geldi geldi geldi. Ananı hattımının o nesi? O ne o ne? Keşke dalaydım lan, bir tane vuraydım ben. Bak unuttum işte. Ah ölmüyormuş zaten. Mesela Kog'Maw benim olsa orada gider ölümüne bir tane vurdum ki patlayınca patlayayım. Adamı da patlatayım. Şurada kaybettikleri minyon var ya diyorum bak iki üç tane fark attık. Yarım saattir adamları kesiyoruz, oyalıyoruz ya, minyonları X P'ini alamıyorlar. Şimdi ikinci kritik item ne olacak bu şarda? Guinsoo olacak tabii ki. Bu saatten sonra beni durdurabilen adama aşk olsun. Harbi diyorum aşk olsun. Artı flash'ım var. Aha Xayah midde. Xayah, Xayah orman dönüyor. Xayah'a giriş yaptılar. Ben de Xayah'a giriş yapmaya geliyorum birazdan. Rakip durdurulamıyor. Middekini kastırmışlar. Senin ultin yok. Senin harbi ultin yok bu arada. Gel. Gel double buff'ım benim. Benim sevgili double buff'ım. sekiz yüz gold verdi bana. Seni yerim. Burada Pyke olması lazım. Buradaymış zaten. Gel gel. Gel Pyke beni çekmeye dene şimdi. Kim geliyor? Kim geliyor? Kaç kaç kaç, canım kalmamış. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel çek beni gel. Oğlum çara bak, çara bak, çara bak, çara bak, çara bak, çara bak. Bu ne, bu ne? Oradan yukarıdan bir şey geliyor. Sen önde dur. Önde durmasan daha hızlı saracaktım yemin ederim kuleden. Gel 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 gel. Gel güzelim gel. Ananı satayım bunu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hiç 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 hiçbir şey yapamıyorlar bize lan. Oğlum daha üç K param var. Hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Allah aşkına dön. Baba artık dönüyorum. Bu kadar fantezi yeter. Ekstra almak istediğim rakip aman vermiyor mu? Jax, şey, Jax motor ediyor bizim çocukları. <laughs> Ben kana soğumuş olacağım. Bir can çalsam bir de düşünsene. Üf.
Gel lan, gel lan, gel buraya lan. Gel ulan buraya. Oğlum topu yarmışlar lan. Biz hala bu bunlarla uğraşıyoruz. Adamlar topu yardı. Topu. Ben bunun içinden geçtim. Çok çok mu geri yattım <laughs> acaba şey ultiyi? Gel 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 gel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben can çalıyorum. Hayvan gibi can çalıyorum bu arada. Sen bay, sen elveda. Sen kendine iyi bak. Bana ne geldi lan? Ulti geldi. Bu çarın da ultisine bayılıyorum ben ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi topun içinden geçtiler artık. Topa yardıma gitmemiz lazım. Dön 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 baba, dön dön dön, topa gidelim. Ne yapıyoruz oğlum biz burada? Hatta şu kuleyi de alayım da öyle diyeyim. Para biriksin. Şimdi dönmemin bir anlamı yok baba. İtem bitirmeden dönmemin hiçbir anlamı yok. Benim W'ye ihtiyacım var. Menzili alırsam şu an bunların ikisini de yok ederim. Geldi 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 geldi. Kral geldi, kral geldi, kral geldi. Kral lan, tıklayabilirsem kral sana. Abi bu çar ne? Abi bu çar ne? Bu çar ne? Bana bir şey yap, bana hız ver, bana bir şey ver. Heh. Adamsın. Ohohoho. Lime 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 lime. Oğlum abi uçuyor bu çar, uçuyor. Gel lan, gel lan, sınırları aşalım mı seninle lan? dört K para varken üstünden base'den çıkanları yok etmeyi oynayalım mı? Bilerek şu anda W basmıyorum. Tamam, şimdi basabilirim.
She can go lower than I ever really thought she could. Face down. And some of your booty jiggling out your jeans, baby, pull your pants up.
Çıkacak çıkacak çıkacak.
I like it when I see you do it better than I've ever seen it done before. A lot of women drop it to the ground, but how low can you go? Lower than your mama's ever seen it in a lifetime.
Vermese de alırız be.
Never would have imagined it, not even in her right mind.
altıda altı geliyor be.
Practice in front of that mirror, now you doing it on the dance floor.
Hayır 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 hayır.
Mad cause I can't get with your chick, just show me how to.
Ama bizi söker. Ben burada öleceğim ama. Bakayım nasıl öleceğim, ne şekilde öleceğim. Bilmiyorum. Oğlum mükemmel bir şey çarsın sen ya. Çıkın lan. Çıkın lan. Aha öldüm öldüm öldüm. Şu an o öldü mü lan o? Öldüm ben, öldüm. Ya, bu şekilde öleceğimi biliyordum da bu yirminci dakikada yapılacak hareket değil yani. Şu hareketler, şu oyun tarzı üstünde üç dört K para varken buraya geldim. Yani bu kadar güçlü olduğunu biliyordum şu Lulu ve Kog'Maw'ın da bu değil ya. Bu absürt baba ya. Ben yirminci dakikada full item oldum. <clears throat> Yo yo. Geldin mi? Gel gel, seninle bir kapışalım ya. Seninle harbi bir kapışalım ya. Tamam, ondan çıktın sonra sonra hayatım. Gebereceksin oğlum. Uçar şu, ya uzaktan vurma şeyim de var. İki tane bak, iki tane vuruyorum, gerisi yok. Bana hız ver. Bana hız ver. Bana bir şey ver. Bana bir şey ver. Koştur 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 koştur. Koştur, bana bir şey ver. Bana bir şey bana, bana. Bir tane vursam zaten devamı geliyor bu arada. Hiç ulti bile atmıyorum ya. Bu sefer hayır, bu sefer nasıl öldür? Vur vur bana vur, ha vur. Bu sefer beni nasıl öldüreceksiniz onu merak ediyorum. Base'e çekilmediğim sürece bence sıkıntı yok. <laughs> Gene geldim base kapısına.
Oğlum bu ne? Geldi benimki, gene benimki geldi. Geldim, benim ultim var oğlum daha. Penta geliyor, ikinci penta geliyor, ikinci penta geliyor. İkinci penta geliyor, ikinci penta geliyor. Doğun lan. Ya şu uzaktan. Ananız. Benim canım. Aa, ikinci vuruş tanklamaya can yetmedi moruk. Oha, <laughs> adam bir adam öldürdü, dört adamı diriltti anasını satayım. Lan ben gelmişim. Hadi oynayalım o zaman. Hadi oynayalım. Hadi madem geldik. Şu kuleyi önce bir yok edelim. Kule çıksın aradan. Şimdi oha. bir, iki, bu üç. Oğlum dört kişi var şu an base'de. <laughs> Bu ne lan? Bu ne? Çıkın lan dışarı. Jax'i bekliyorlar ha. W'm de yok. Jax gelsin. Tın. Yanlışlıkla ikiye vuruyorum yanlışlıkla. Jax'inizi yerim oğlum sizi. Seni de yerim lan. O nasıl öldü lan?
She can go lower than I ever really thought she could.
Şurada dört burada.
Face down.
üç, dört nerede? dört nerede? dört nereye gitti?
The top of your booty jiggling out your jeans, baby, pull your pants up.
O bittiği an yalan oldum bu arada.
I like it when I see you do it better than I've ever seen it done before.
Hızla yalan oldum beyler.
A lot of women drop it to the ground, but how?
Abi canavar. Ben dedim yaparsam en iyisini yaparım demedim mi size? Ve şu an Nexus'a ulti ile kapanışı yapıyorum. Şu pentaların hatırı sizde moruk. Gerçekten like atmayın ayıp eder. Şu videonun beğenilmemesi yok yani. Aşağıdan da kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarın görüşmek üzere. Daha efsane videolarla. Bay bay.